Kurban Bayramı'nın 3. gününden herkese günaydın. Ailenizle birlikte güzel bir bayram geçirmenizi diliyor ve programımıza başlıyoruz. Hafta sonu keyfiniz, eğlenceniz, pazar sürprizine hoş geldiniz. Bu hafta yine dopdolu bir programla karşınızdayız. Yine çok özel, yine bomba gibi magazin haber ve görüntüleriyle hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz konularla 3 saat boyunca karşınızda olacağız. Programımıza magazin gündeminden derlediğimiz renkli haber turumuzla başlıyoruz. Çok kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden bomba gibi haberlerle devam edeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Programımıza Güldür Güldür'den sizler için seçtiğimiz kahkaha dolu bir skeçle devam ediyoruz. Güzel oyuncu Tuğba Büyüküstün reklam figüranı iken nasıl star oldu, mühendislik isterken neden oyunculuğa yöneldi, nasıl evlendi, neden boşandı? Sırada Tuğba Büyüküstün'ün tüm bilinmeyenleri var. Ünlü oyuncu Songül Öden'in nikahında neler yaşandı? Aleyna Tilki hem poz verdi hem dans etti. Renkli haber turumuzla programımız devam ediyor. Beyazıt Öztürk'ün helyum gazına maruz kalan ünlülerini sizler için derledik. İşte birbirinden ünlü isimlerin helyum gazıyla imtihanları. Şimdi tatil cenneti Bodrum'dan sizler için derlediğimiz ünlü manzaralarını getiriyoruz ekranlarınıza. Sırada ünlülerimizin verdiği yaza damga vuracak iddialı pozları var. Erkan Petekkaya Çeşme'deki yazlığında eşiyle birlikte keyifli bir röportaj gerçekleştirdi. İşte o renkli anlar. Türkiye'nin en beğenilen çiftlerinden Gupse Özay ve Barış Arduç 6 yıllık beraberlikten sonra dünya evine girdi. İşte 6 yıllık ilişkinin öyküsü ve çiftin nikah günü heyecanı. Birbirinden ünlü, birbirinden güzel kadınların makyajsız hallerini merak ediyor musunuz? İşte hayran olduğunuz ünlülerin en doğal halleri. Sırada renkli cadde turumuz var. Şimdi yeni dönemde beyaz perdede düşünülen filmler ve sinemadan haberleri izliyoruz.
Ömür Sabuncuoğlu'nun bu pazar konuğu güzel oyuncu Vildan Atasever. Özel hayatıyla ilgili çarpıcı açıklamalarda da bulunan Vildan Atasever'le çok özel bayram sohbetimizi getiriyoruz ekranlarınıza. Türk müziğinin eşsiz seslerinden biri o. 90'lardan bugüne sayısız şarkıya ruh katan, milyonlarca hayrana sahip olan bir sanatçı. İşte Ebru Gündeş'in unutulmayanları. Güzel oyuncu Aybüke Pusat bir çekimde mini sorulara mini yanıtlar verdi. İzliyoruz. Pazar sürprizinden bu haftalık da bu kadar. Haftaya yine bomba gibi haberler ve birbirinden özel röportajlarla Cumartesi sürprizinde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.